Günaydın, vloguma hoş geldiniz. Bugün dışarıya da olacağımız için vlog çekmek istedim. Uzun zamandır da vlog çekmiyorum ve D M'den de aldığım e, mesajlara göre vlog çekmemi istiyorsunuz. Ben de sizi kırmayayım dedim ve bugünü bir vloglayayım dedim. E, şimdi evden çıkacağız. Önce kahvaltı etmeye gideceğiz. Daha sonrasına bakacağız artık. Teşekkürler. Ay Mahmut, ne güzel olurdu değil mi? Evimizin terası olsaydı burası.
Yemeyeceğim ama normalde.
Gerçekten en çok istediğim şeylerden bir tanesi böyle teraslı bir evimizin olması. Yani böyle ya da büyük bir balkonlu. Böyle balkonuna sal- salıncak koyabileceğimiz.
Şunlara bak anne.
Çok güzel olurdu.
Taş gibi.
İnşallah bir gün nasip olur. Zaten terastan hiç içeri girmeyiz ki. Çok güzel olmaz mı?
Olmaz olur mu? Süper olur hem de.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs> İğrenç. İğrenç.
Ne iğrenç.
<laughs> İğrenç. İğrenç.
Bir şey sevemedim.
Anneye bak anneye.
Aşkım hadi sal bakalım. Bir, iki, üç.
Bırak. Uçur uçur uçur. Üç havaya at.
Kapı açılıyor. Yukarı gidiyor.
Evet, dört gün sonradan merhabalar. Aradan birkaç gün geçti. O gün çekemedim. Videonun sonunu ve alışverişimi de çekemedim. Size gösteremedim. E, çünkü eve döndükten sonra oğlumun vücudunda bir şeyler çıkmaya başladı. Birkaç tane resmini şuraya şuraya e, göstereyim sizlere. E, ne olduğunu hala bilmiyoruz. Ayın üçünde randevumuz var. Randevuya gideceğiz. Alerji testi falan yapılacak büyük ihtimalle. E, ne sonucu çıkacak bilmiyorum. Videonun başında izlemişseniz bir kuşu ellemişti. Kuş da hastaydı galiba diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Kuş sakattı, uçamıyordu ve Yiğit de onu almak istedi, sevmek istedi. Tuttu elinde birkaç dakika. Kuştan mı bir hastalık geçti onu bilmiyoruz. Ya da kuşa mı alerjisi var bilmiyoruz ama vücudunda bir takım kabarıklıklar ve kızarıklıklar çıktı. E, hal böyle olunca da tabii ki video video işleri hepsi e, kaldı öyle. E, şimdilik geçti. Hiçbir sorunu yok. Doktora gittiğimizde iğne yaptılar. İşte şurup falan verdi. Kurdeşen olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Çünkü kurdeşen bende de olmuştu. E, belki de yani onun teni de çok hassas. Benim tenim de çok hassas. Büyük ihtimalle e, kurdeşen olduğunu düşünüyorum ama en azından neye alerjisi olduğunu öğrenmek adına e, alerji testi yapılacak. Böyle bir bilgilendirme yapayım. Şimdi o gün aldığım şeyleri göstereceğim size. Şimdilik sadece göstereceğim. E, resimlerini de ekrana yerleştiririm zaten. Şöyle bir şapka aldım Bakırköy'den. Ben bunu yirmi liraya aldım. Bir de e, şeyi de büyük. Yani beden falan yazmıyordu ama büyük. Sadece şu kısım kısa. Ben bu kısmı biraz daha uzun istiyorum. Böyle biraz daha yüzüm gölge olsun, güneş gelmesin istiyordum ama e, yine de bunu da çok beğendim. Tatile matile gidemesek bile <laughs> yine de en azından bazı günler dışarı giderken takılabilir. Bununla olan resimlerimizi de ekrana getiriyorum. Şuraya şuraya.
Böyle bir şapka. Şapkam çok tatlı. Bunun farklı renklerini de almak istiyorum. Özellikle kahverengisini istiyorum. Bejini istiyorum. Beyaz olabilir. Çünkü beyaz çok giyiyorum ya. Beyaz olabilir. Kahve, bej, beyaz. Bir de yeşilim var zaten. İki tane pantolon aldım. Şu pantolon benim daha önce de e, kullandığım bir pantolon. L C Waikiki'den. Kalıbı çok güzel. L C Waikiki'nin pantolonlarının kalıbını ve kumaşlarını e, bilen bilir. Gerçekten çok güzel kalıbı var. E, bunun modelini ekrana koyayım. Mankendeki duruşunu. Tabii ki bizde o şekilde durmasa da mankendeki duruşu bu şekilde. Bende de e, bu pantolonu soranlar olmuştu. Hem Instagram'dan hem YouTube üzerinden pantolonun soranlar olmuştu. Bendeki fotoğrafı da budur. Evet, e, yine aynı pantolonu aldım. Şöyle şurası şey yüksek bel olduğu için tam bele oturuyor ve ben bu pantolonu aşırı derecede seviyorum. Yalnız paçaları bana büyük olduğu için paçalarını keseceğim. Püsküllendireceğim paçalarını, o kadar. Zaten e, eski pantolonum da o şekildeydi. O birazcık eskidiği için e, bazı yerlerinde yırtıklıklar oluştuğu için o yüzden aynısının aynı kalıbı bir tane daha aldım. Bu kalıp artık oldukça ve benim pantolonum eskidikçe ben bu kalıbı alırım. Evet, yine aynı pantolon, aynı tarzda olan yani. Büyük ihtimalle kalıpları aynı. Bu arada bunlar kırk liraya düşmüştü. E, pantolonların çoğu kırk liraya düşmüş, haberiniz olsun. Küçük bedenleri ve büyük bedenleri, orta bedenler de e, büyük ihtimalle yoktur. Bunlar mom jean diye geçiyor bu arada. Mom jean diye geçiyor. E, kırk liraya düşmüş, haberiniz olsun. Normalde bunun fiyatı doksan lira. doksan liradan kırk liraya düşmüştü. İlk aldığımda doksan liraya almıştım. İki paçayı kesiyorum. Ondan sonra şöyle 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 birbirine sürttürüyorum. Bu şekilde. Püsküllenme oluyor ve sonra her yıkamada daha fazla püskülleniyor, ipler kopuyor. Ee, ben bu şekilde yapıyorum. Böyle bir taktiğim var. Şu şekilde kenarında dikişi var. Bunu da güzel bir pantolon. Yine üstüme giyersem, kombinlersem ekrana resmini getiririm. Gelelim diğer alışverişime. Diğer alışverişim bir aktar alışverişi. Ee, bundan önceki videolarda diyetimden bahsetmiştim sizlere herhalde. Şimdi e, farklı bir küre geçiş yaptım. Bu kürleri bu arada açıklamam, burada açıklamam doğru değil. O yüzden e, kürleri açıklayamıyorum ama baktım ki e, on beş gün yapacağım ben bu kürü. Çok zayıflarsam belki o zaman sizlerle paylaşabilirim. E, şimdilik sadece aldığımı göstereyim ve bugünün tarihi net belli olsun diye. Paza-, e, dördünde başlayacağım ben bu küre. dört Eylül'de başlayacağım. Evet, önce sayıyorum size neler aldığımı. Kekik, Biberiye. Bunlardan çay olacak. Zencefil. Zerdeçalım var. Zerdeçal da kullanacağım. Onu var diye almadım. Keten tohumu. Ben bunu hiç bilmiyorum. Tadı nasıldır? Hiç keten tohumu almamıştım daha önce. Daha önce böyle bir kekik de almadım. Daha önce böyle bir biberiye de almadım bu arada. <laughs> Zencefil, zencefili bunu kullanıyordum zaten ama. Çiğ fındık ve kayısı. Malzemelerim bunlar. Şöyle aktardan aldıklarım da bu kadar. Ee, bunlarla da inşallah tadları güzeldir. Çünkü ben tat konusunda birazcık şeyim, böyle içeceklerde içemiyorum. Ama zorlayacağım kendimi çünkü çok faydası varmış. Çok iyi bir ödem atıyormuş. Ee, bunlar öğünler bu arada. Hepsini bir anda değil. Mesela e, sabahleyin işte keten tohumu, zencefili işte yoğurda karıştıracağım, yiyeceğim. Öğlenleyin e, biberiye çayı ve içine kekik ekleyeceğim bir çay içeceğim. Yanında çiğ fındık yiyebiliyorum. Yine akşam üzeri e, kayısıdan bir e, sıcak su gibi, kayısı çayı gibi bir şey hazırlayacağım. Büyük bir ihtimalle tarifleri şu anda yanımda olmadığı için bilmiyorum. Bunu da yine içindeki kayısılarla yiyebileceğim. Bu biberiye çayını da hurmalarla da yiyebilirim. Yani bu şekilde bununla bakalım artık bir bismillah diyeceğiz ve buna da başlayacağız. Ee, birinci haftada iki buçuk kilo vermiştim. İkinci haftada kilo veremedim. Çünkü ikinci haftayı doğru düzgün yapamadım. Ee, zaten o videodan biliyorsunuzdur. O birinci haftaydı. Üste koyacağım video birinci haftaydı. O zaman iki buçuk kilo vermiştim. Yapınca veriliyor. Yapmayınca vermiyorsun doğal olarak. Ee, bunu yaparken bol su içeceğim. Ayrıyetten bir de yürüyüşümü, yürüyüş bandını gerçekten her gün yapmak istiyorum. Çok üşeniyorum spor yapmaya ama yani gerçekten çok üşeniyorum. Bu spor yapmak bana çok zor geliyor. Yapan insanları böyle gönülden tebrik ediyorum yani. Nasıl sıkılmadan uzun süre yapıyorsunuz bilmiyorum. Böyle bu video böyle işte. Ee, size son zamanlarda yaşadığım şeylerden bahsettim. Alışverişimden bahsettim. Güzel bir Bakırköy gezisinden bahsettim. Scooter'a bindik. Müthiş bir scooter'dı. Ee, Martı yani. Gerçekten çok güzel bir deneyimdi benim için. Çok eğlendim. Ee, videonun bazı kısımlarında, bu arada sizin gördüğünüz kısımlarda acemiliyim ama daha sonrasında uf, uçtum gittim yani. Çok güzeldi. Böyle inşallah hoşunuza gitmiştir. Vlog sevenler için gelsin böyle bir vlog diye düşündüm. Ee, bazılarınız vlog sevmiyor. Bazılarının, herkes farklı şey seviyor aslında. Benim kanalımın büyümeme sebebini ben buldum arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Siz de kendinize bir şey alın. Benim kanalımın büyümeme sebebi e, çok fazla içerik olması. Ne bileyim, dikiş var, nakış var, boya var, vlog var, konuşma var, sohbet var.
Her şeyden olduğu için her izleyicinin kesimi de bir kesim olduğu için birini izleyen diğerini izlemiyor doğal olarak. Bu arada hepsini izleyenlere te- teşekkür ediyorum çok fazla. Ama kanalımın büyümeme sebebi bu. Kanalınızın büyümesini istiyorsanız tek bir şeye odaklanın ve tek bir şey yapın. Ben öyle yapamıyorum çünkü tek bir şeye odaklanıp bir şey yapamıyorum. Ben bir tane yaptığım şeyin ikincisini yapabilen birisi değilim. Sıkılan bir insanım. O yüzden e, bu kanalda her şeyi göreceksiniz. Benim canım ne yapmak istiyorsa siz onu göreceksiniz mecburen. Tabii ki sizin istediklerinizi şeyleri de yapacağım zaman gelecektir herhalde. Sizin yani yapabileceğim şeyler altında, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Çünkü benim yapabileceğim şeyler var, yapamayacağım şeyler var. Karşı olduğum şeyler var, uygun gördüğüm şeyler var. O çerçevede olan gelen isteklerinizi tabii ki de yapabilirim ama dediğim gibi benim ben ne yapmak istiyorsam, ne yapıyorsam bu kanalda o var. Ee, izleyen herkese, destek olan herkese de teşekkür ediyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.